Selam. Bilanço döneminde bilanço yayınlarımızla karşınızdayız. Yine iddialı bir başlığımız var. O hisse yarın tavan olur mu? Gerçekten iddialı bir başlık. Ray Sigorta'da da aynı iddialı başlığı atmıştık. San F M'de de aynı iddialı başlık vardı. O hisselerde bir sonraki gün tavan oldular. Hepimiz biliyoruz. Bugün borsa kapandı. yediye kadar bekledim. beş altı tane bilanço geldi ama bunların içerisinde sadece bu bilanço güzeldi. Bundan sonra da yine güzel bir bilanço, güzel bilançolar gelirse katıla özel video yapacağım ve paylaşacağım. Katıldaki arkadaşlarıma söz verdim. Bu dönem hiçbir iyi bilançoyu atlamamaya çalışıyorum. Bu hisse senedimiz iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyrekte iki milyon zarar açıklamış. Şu anda yirmi iki milyon kar açıkladı. iki bin yirmi üçte de yine aynı çeyrekte otuz milyon zarar açıklamış. Yani zarardan kâra geçen bir hisse senedi var ve bu artış bir önceki çeyreğe kıyaslandığı zaman yüzde bin iki yüzlük bir artış oluyor. Yani karını on iki kat artırmış oluyor. Hisse senedi altı milyon gibi az bir lota sahip. Hissenin piyasa değeri ise yalnızca bir nokta sekiz milyar. Karını on iki kat artıran bu hisse senedimizin bilançosunu bütün detaylarıyla inceleyeceğiz. Şimdi size Investing'den bahsetmek istiyorum. Çünkü biz borsada işlem yapan insanlar olarak bilgiyle para kazanıyoruz ve bu bilgiye en üst seviyede ulaşmamız gerekiyor. Çağımız yapay zeka çağı ve borsadaki işlemlerin yüzde seksenini, artık yüzde doksanını robotlar, yapay zeka yapıyor. Bu sebeple bu teknolojiden nirvana seviyesinde, en üst seviyede yararlanmamız gerekiyor. Bunun da yolu Investing Pro'dan geçiyor. Investing Pro'da iki çeşit yapay zeka var. Bir tanesi Pro hisse seçimi bölümünde. Burada hisse seçimi yapıyor. Yapay zeka sizin için hisse seçimi yapıyor ve Ağustos ayında yapacağı, e, hisse seçimleri için sadece yirmi saat kaldı. yirmi saat sonra yapay zeka yeni hisseleri açıklayacak. Ağustos'un hisselerini açıklayacak. Öte yandan varın A I bölümüne hisse senedinin adını yazıyorsunuz. Saniyeler içerisinde size bu hisse senedinin seceresini çıkarıyor. Ahmet'e Mehmet'e sormaya gerek yok. İnsan duygularında da karıştırmadan makine öğrenmesi hızlı bir şekilde hisseyle ilgili size bilgi veriyor. Öte yandan bir hissenin içsel değerini, adil değerini hızlı bir şekilde gösteriyor. Saymakla bitmez birçok özellik var Investing Pro'da. Ben bu teknolojiye sırtımı döneceğim, tek başına borsada başarılı olacağım diyorsanız bu tek kelimeyle ham hayaldir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben Bir dünya e, programa bir dünya para ödüyorum ve hiçbirinden de gram pişman değilim. Çünkü bilgiyle işlem yapıyorum ve başarılı olduğumu da biliyorum. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz bu bilançosu muhteşem hisse senedimize. Bilanço sezonunda çok da fazla iyi bilanço göremiyoruz. Gördüğümüz zaman da heyecanlanıyoruz. Güzel bilanço açıklayan hissemizin adı Sumaş Suni Tahta Mobilya Sanayi. E, adından da anlaşılacağı gibi sunta üretimi yapan, suni tahta mobilya ürünleri üretimi yapan bir hisse senedimiz. Hisse senedinin bilançosuna incelemesine baktığımız zaman üç aylık net satışlarında yüz otuz milyonluk bir net satış yaptığını görüyoruz. Hisse senedi e, yine üç aylık esas faaliyet karında. Burası da güzel. Yani bu bilançoyu, bu güzel bilançoyu, bu hisse senedi one shot bir kerelik mi açıklamış? Esas faaliyetinden açıklaması da önemli. Şayet hisse esas faaliyetinden kar açıklamıyorsa bu bir sonraki ay, bir sonraki bilanço döneminde devam ettirmesi zordur. Ya da zararda da aynı şekilde zarar açıklıyor. Bir yere bir vergisi oluyor, şu oluyor, bu oluyor ama bir kerelik o zararı biz nette görüyoruz ama esas faaliyetinde ne görüyoruz? Kar görüyoruz. Aslında bakılması gereken yer bana göre esas faaliyet yeridir. Esas faaliyete odaklanmamız gerekir. Çünkü net şaş- yanıltıcı olabiliyor. Burada esas faaliyetinde hisse senedi iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyrekte on dokuz milyon zarar açıklamış. on dokuz milyon zarardan şu anda hisse yirmi milyon kâra geçmiş. Yani zarardan bir kâra geçiş var. Nerede? Esas faaliyetinde. Nete gelecek olursak nette de yine aynı şekilde iki bin yirmi dört yılı ikinci ayında bir nokta dokuz milyon, neredeyse iki milyon diyelim. Burada yirmi iki milyon kâra geçmiş. Böylece kârını iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyreğe göre on iki kat yüzde bin iki yüz artırmış oluyor. Yine iki bin yirmi üç yılı e, ikinci çeyrekte de otuz milyonluk zarar varmış. Bakın şu grafiği görüyor musunuz? Zarar otuz milyon zarardan iki milyon zarara şimdi kâra geçirmiş. İşte bu tablo olumlu bir tablodur bu hisse senedi için. Öte yandan hisse senedinin finansman giderlerinde de bir düşüş görüyoruz. Bu da ayrıca olumludur. Hissenin çeyreklik bazda faaliyet giderlerine de baktığımız zaman burada iki bin yirmi üç yılı ikinci çeyrekten itibaren düşen bir faaliyet gideri olduğunu görüyoruz. Bu da yine bilanço açısından olumludur. Hissenin grafiğine bakalım. Ee, bir defa hisse senedi arkadaşlar zirvesini altı yüz kırk beş lirada yapmış. altı yüz kırk beş lirayı zirve yapmış. Daha sonra hisse iki yüz yetmiş yedi liraya düşmüş ve oradan tepki vermiş. Hissenin burada bir direnci var. Aynı direnç burada da var, görüyorsunuz. Yani şurada bir direnç bölgesi var.
Bu direnç bölgesine gelince şuradan hisse senedi iki yüz kırk yedi lirada tepki vermiş ve aşağıda görüyorsunuz R S I aşırı alım bölgesine gelmiş. Alım bölgesinden tepkiyi vermiş. Şurada R S I'nin orta beyaz çizgisi var. Onun üzerine atmış. Şimdi bu R S I'nin orta beyaz çizgisi bu hisse senedi artık pozitif bölgededir anlamına geliyor. Bu hisse senedi bu bilançoyu fiyatladı mı? Fiyatladı mı? Şimdi bu hisse senedi buradan kaç liradan gelmiş? iki yüz kırk altı liradan üç yüz liraya gelmiş ama iki ay içerisinde. Son, son işte son bir ayda da yine zaten üç yüz dört lira, daha önce de gördüğü bir seviyeyi bugün görmüş. Yani hisse senedinde bir pozitiflik var. Bir pozitiflik var. Teknik anlamda pozitif ama bu hisse senedi bu bilançoyu tam anlamıyla fiyatladı diyemem. Yani bana göre bu hisse senedi bilançoyu tam anlamıyla fiyatlamamış. Hisse senedinin e, tabii ki fiyatlayıp fiyatlamaması da çok önemli. Bazen e, daha önceki videolarımda da söyledim. Bilanço ile incelemesi yaptığım bir videolarda hisse senedi bilançoyu fiyatlamışsa, eğer bilanço iyi geliyorsa hisse senedi satış yer. Eğer bilanço kötü geliyorsa hisse senedi yukarı gider. Fiyatlamışsa tam tersi çalışır. Çünkü iyi gelen bilançoyu o güne kadar insanlar satın almıştır. Bilanço açıklandığı gün satış yaparlar. Dolayısıyla hisse senedinde bir düşüş yaşanabilir. Burada bugün bu hisse senedi yüzde iki nokta dokuz, yüzde üç pozitif kapatmış ama söylediğim gibi son bir ay içerisinde yaklaşık bu seviyeler civarlarında görüyor ama yine de son bir ayda gördüğü en yüksek seviyeye yakın. Fakat mesela geriye dönük baktığımızda hisse senedi zaten altı yüz kırk iki liradan buralara gelmiş. Yani buradan tekrar oraya gitmesi için bir defa yüzde yüz yapması gerekiyor. Büyük bir düşüş yaşamış ve şuradaki dirençlerle bir dip oluşturmaya, kendini bir üst kanala atmaya çalışıyor. Hisse senedinin e, takasına baktığımız zaman takas analizi de arkadaşlar dönemsel olarak yapılır. Yani şu, nasıl söyleyeyim, şu şekilde e, göstereyim size. Mesela diyelim ki biz bunun takasına bakacağız. Yani şu tarihle şurada bir düşüş yaşamış ya. Bununla bunun arasındaki e, zaman dilimine bakarım ben. Bir de buradan buraya bakarım. Yani komple buradan buraya bakmazsınız. Buradan buraya size bir anlam ifade etmez. Veya mesela şu düşüşü alırsınız. Şuradaki tarihi alırsınız. Buradaki tarihi. Arada kim almış satmış. Burada mesela bir toplanma varsa bunu merak ediyorsunuz. Buradan buraya alırsınız. Burada kim almış satmış. Şu düşüşte, şu düşüşte buradan buraya kadar alırsınız. Bu düşüşte hisseyi kim satmış ona bakarsınız. Ben merak ediyorum. Şuraya düştükten sonra bu hisseyi kim almış? Yani işte altıncı ayın dördü o tarihten itibaren.
Baktığımız zaman üçüne baktığımız zaman burada Phillip Capital'ın en fazla alan olduğunu görüyoruz. Yabancı Singapur merkezli olması lazım. Yani değişik ülkelerde de yerleri var da Singapur merkezli bir e, kurum. Nedense bu güzel bilançolarda mesela daha önce de bir Sanfm hissesinde de orada da e, şey Bank of America'nın alımları dikkatimizi çekiyordu. Burada da Phillip Capital'ın alımları var. Şu yükselişte ama sadece son bir ayda değil. Komple burada bu yükselişte Phillip Capital'ın alımları dikkatimizi çekiyor. Bu hisseyle ilgili olarak böyle de bir durum var. Daha detaylarına baktığımız zaman ödenmiş sermayesinin altı milyon olduğunu görüyoruz. Yani lot sayısı son derece az bir lot sayısına sahip. Böyle az olduğu için de hisse gün içerisinde belli saatlerde işlem görüyor. Ee, yani günde beş altı işlem görüyor. Bu hisse senedi o şekilde olması gerekiyor. Ee, ve net karı da e, eksi beş milyon yazıyor ama bu şeyler değişecek arkadaşlar. Yani bilançonun buraya yansımadığını ben düşünüyorum. F K'sı da kar yazmadığı için çıkmamış. F K'sı da çıkar. Bu hisse senediyle ilgili olarak defter değeri de yetmiş liraymış bu hisse senedinin. Yine defter değerinde de bir değişiklik olacaktır. Piyasa değeri de bir nokta sekiz milyar, yani piyasa değeri son derece düşük bir tahtası var. Bu tahtaya ciddi bir alıcı girerse bunu tavan tavan götürebilir bu hisse senedini. Girer mi girmez mi? Bu hisse senedi yarın tavan olur mu olmaz mı? Seriye devam eder miyiz? Tavan serisine bilanço hisseleriyle ilgili olarak yarın hepimiz yaşayıp göreceğiz. Tabii ki burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bundan önce bahsettiğim hisseler tavan oldu diye bu da mutlaka olacak değil. Bu derler ki bu hisse senedi burada bilançoyu fiyatlamış deyip biz tavan beklerken hisse senedini tavanda yapabilirler. Borsa burası. Borsada her şey kurşun kalemle yazılıdır. iki kere iki dört etmez. Matematik bildiğimiz anlamda çalışmaz. Dolayısıyla anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle arkadaşlar. Siz kendi kararınızı kendiniz veriniz ve mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte hareket ediniz. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.